Hulk Hogan'ın ölüm haberini Beytullah'tan aldım. Ve birdenbire son on yılda Hulk Hogan'a benzediğim için benimle resim çektiren Tayland'da, Zanzibar'da, Kenya'da ve hatta Avrupa'da ki fotoğraflarımı Filipinler'de e, sizlere paylaşmayı Hulk Hogan anısına tribute olarak böyle bir paylaşımı düşündüm. Buna ilave olarak da Hulk Hogan'ın anısına bir antrenman yaparak göğüs kaslarımızı nasıl geliştirdiğimizi gösteren bir video yaptım. Bu ikisini birleştirdiğimizde Hulk Hogan'ın anısına bir e, hatırlatma olacağı için bunları sizlerle paylaşıyorum. O bu kadar arkamda almıyorum he. Tamam. Şimdi kollarım supinated press. Bak avucum göğsüme bakıyor. Böylelikle göğüs kasıma gel, göğüs kasıma doğru. Bak supinate yaparken tek elle bütünle göğüste kasılma yapıyor. Şimdi bu tarafta bak. Tekrar bu göğsüme. Şimdi şöyle alıyoruz. Şöyle bak şimdi tek elden yere avuç dışarı bakarak. Göğsüme bak, göğsümün üstü başlıyor çalışmaya. Ah. Tabii ön omuzda çünkü. Şimdi Şimdi bak çift el. Hep göğsümün üstü diye düşüyor bak. Şimdi kesme, ben poz yapacağım. Güneşe ışığı ayarlayalım şurada. Heh, hem arkada, şuradan çek, arkada sırtını da görsün. Gel. Şimdi aynadan hem sırtımı hem göğsü. Şöyle geldik. Evet. Sonlandıralım. Bak. Göğüse bak. El böyle dönüyor. Bak. El böyle dönüyor. Bir göğsüne doğru yanaş. Elini çıksın. Kesme. Kesme. Şimdi geç karşıma. Ha, yakınlaş. Tekrar göğüse bak. Çizgiler belli olsun. Süper. Tamam. Au.
Şimdi böyle gel böyle oraya doğru gidelim bakalım. Şöyle çekerken balonla oynamıyoruz. Bakalım. Bir yere geçiyoruz ya. Görüntülüyorsun değil mi?
Evet hocam.
Şimdi bak buraya geleceğiz. Ben burada duracağım. Sen biraz daha yükselt onu. Bana gel. Heh. Şimdi ben ineyim sana doğru. Tamam. Kuzey Kenya'dan Göller Bölgesi'nden başlayarak tüm Kenya'yı boydan boya kat ederek Kilimanjaro'nun eteklerinde, Tanzanya'nın kuzeyindeki, Kenya'nın en güneyindeki Amboseli'de sonra denize doğru Mombasa'ya ve Mombasa'dan kuzeye Lamu'ya doğru elli gün geçirdiğim süreçte her gittiğim yerde Afrikalılar beni Hulk Hogan'a benzeterek sürekli benimle resim çektiriyorlardı. Ve orada Hulk Hogan Afrikalıların gözünde Hulk Hogan'a benzetilerek çekildiğim resimler var. Birçok yerde de daha eğitimli ailelerin, aileler, anneler oğullarını benim yanımda resim çektirerek bir e, motivasyon yapıyorlardı. Buradan Hulk Hogan e, etiketi üzerime yapışmaya başladı. Ama bu dışarıdan yapıştırılan suni bir bıyık bırakarak veya e, bandana giyerek değil, vücut yapısı ve beyaz uzun saçlarım bunu getirmekteydi. Ve bu olay bir ucu e, Filipinler'de, Tayland'ın değişik adalarında, El Nido gibi, Phuket gibi, Filipinler'de Palawan, Coron gibi adalarda bu hava bazen yoğunlaşarak bazen azalarak devam ediyor ve birçok yerde havaalanlarında benimle e, kızlar resim çekiyordu.
Bu anlamda e, bunun ilginç bir olayı da Kanadalı bir kafes dövüşçüsü, bir genç adam, Rawandi Beach'te merkeze balık yemeye giderken e, üstüm çıplak olarak yürüdüğüm sırada motorunla yanından hızlıca geçip daha sonra yüz metre geçtikten sonra geri dönüp gelip benimle resim çektirmek için ricada bulundu ve bu resmi internet sayfası, sosyal medyasında paylaşarak Hulk Hogan Ravan, Tayland'da, Rawandi Beach'te diye bir paylaşım yapmıştı ve bu ilginç gelmişti. Rawandi Beach'ten Phuket'e, Tayland'ın en ünlü merkezi Phuket'e geçtiğimizde burada çekilmiş resimlerde Hulk Hogan'ı veya bir Geronimo'yu andırdığı gibi uzak doğulu bir Taylandlıyı da andıran resimler söz konusuydu. Rawandi Beach'te ve keza Phuket'te balık seçerken balıkçı kızdan çekilen resimler, onların talep ettiği resimler de yine değişik bir hava vardı ve bu havada bıyıklarım olmadığı halde yine Hulk Hogan görüntüsü, kısmen de egzotik Apache görüntüsü nedeniyle bu resim çekilmeleri sürekli rica ediliyordu. Gerçi depremden sonra, son yirmi üç Nisan depreminden sonra sürekli İstanbul'da yolda yürürken, Kadıköy çarşısında veya her yerde e, rica edip resimler çektirmiştik ama e, tanınmadığım ülkelerde, havaalanlarında sürekli benimle resim çekilen bir kişi olarak bu, bunun arkasındaki sebebi e, egzotik tip ve kısmen vücudun ve derinin özellikleri olduğunu düşünüyorum. Bu iki resimde Phuket'in ünlü caddesinde yürürken verdiğim poz, üzerinde Speedy, Speedo mayoyla denize girdiğim şortla Tayland'da Tayland'da aldığım bandana ve terliklerle her yer plaj gibi gezebiliyorduk.
Filipinler, Palawan Island, El Nido ve El Nido'nun en ilginç mekanı Literature House. Deniz bakış, denize yukarıdan bakıyorsunuz ve güneş batışı görülmekte. Ve orada e, oldukça kalabalık yer sorunu olan bir bölge olduğu halde, yani değişik fiziğim nedeniyle oradaki tüm çalışan kızların benimle resim çektirdiği bir e, fotoğraf anısı. Orada da yine Hulk Hogan olmasa bile burada farklı bir insanla, görüntüyle resim çekmek insanlara ilginç geliyordu. Zanzibar, Tayland'dan Zanzibar'a, Afrika'nın bir ucundan Asya'nın bir ucuna geçen bu yolda da yine Hulk Hogan görüntüsü ve oradaki Jambiani Beach'te kaldığım yerlerde Hulk Hogan olarak tanımlandım ve birçok resim var ama bu Jambiani Beach ilginç bir plaj. Zanzibar'ın Jambiani Beach'inden bir görüntü. Bu resimde İthaki Adası'nın Odysseus'un kaldığı ada olan Stavro'dan kıyısında olan bir resim, Kioni. Ve Odysseus Truva'dan savaşından sonra maceralarıyla, Homeros'un anlattığı İlyada ve Odessa'daki maceralarla Stavro'ya, Kioni'ye geliyor ve o Kioni'deki resim Odessa'nın dönmesi gibi. Hulk Hogan'dan çok Odessa'nın geri dönüşü gibi bir e, imaj yaratıyordu. Bu resim Asos. Ama Asos deyince hemen Türkiye'deki Küçükkuyu'daki Asos değil. Burası Kefalonya'daki gerçek Asos. Asos'ta çekilmiş bir resim. Buradaki şekil, resimlerde Avustralyalı şapkasıyla Krokodil Dundee ile Hulk Hogan arası bir tip. Albero Bello, güzel ağaç. Bu Bari'nin güneyinde tam çizmenin ucuna doğru gelen Puglia. Çatıları kapatılmayan, kapatılmadıkları için de vergi vermeyen kulübelerin olduğu bölgede çekilmiş yine bir kimlik olarak Krokodil Dundee, Dundee şapkasıyla burada verdiğimiz resimler özellikle çiçekler arasında ilginç gözüken resimler. Bu son resim Kefalonya'da Sami bölgesinde özellikle Yüzbaşı'nın Kemanı filminin çekildiği tam bölge ve yeraltı ırmağı Karavomachi ırmağında yeraltı kayık sürerken çekilmiş bir farklı resim. Yani bu Hulk Hogan ve onun türevi böyle bir resimler serisi. Bu gezdiğimiz bunun on yıl öncesi de başlayan beş yıllık gezi sürecinde ki resimlerden birkaçı. Özellikle de Hulk Hogan ve Krokodil Dundee ve Apache resimleri. Barracuda Lake, Coron Island, Palawan, Filipin'de Barracuda Lake'te yüzdükten sonra yeraltı faylar arasında uzun bir göl olarak çıkan Barracuda Gölü'nden yüzdükten sonra bir resim. Coron Island'da Kayangan Lake, o da tektonik iki yanaltma fay arasında uzun bir göl. O göle giderken teknede çekilmiş bir resim.